Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Katmerciler, Tofaş, İdealist Danışmanlık, Fener ve Fortoto'nun analizini yapacağız. Öncelikle katmercilerle başlayalım haftalık grafikte. Şimdi katmercilerde yükselen majör ve minör trendlerimizi görebiliyoruz haftalık periyotta. iki bin yirmi pandemi düşüşünde e, yetmiş altı kuruşlardayken e, beş buçuklara kadar tırmandı ve ondan sonrasında sert bir şekilde düşüş yaşadı arkadaşlar. Bu düşüşte en son King Kong Junior'da sat geldiğini görüyoruz minör trend kırılımında. Sat geldikten sonra da hızlı bir şekilde düşüş gerçekleşiyor. Ortalamalara baktığımızda şu an e, E M A yüze kadar geri çekilip E M A yüzün tuttuğunu görüyoruz. Şu sarı ortalama haftalıktaki yüz haftalık ortalama desteğidir ve çok güçlü bir ortalamadır. E, bu seviye yaklaşık, yani E M A yüz destek seviyesi iki altmış sekizler. iki altmış sekiz iki altmış yedi seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yukarıya tepki verme ihtimali olabilir. Ama bu seviye aşağı kırılırsa çok dikkatli olmakta fayda var. Günlük periyotta baktığımızda günlükte tüm ortalamaların maalesef altına inmiş. İlk etapta geçmesi gereken direnç iki seksen ve iki seksen sekiz seviyelerindeki dirençleri mutlaka geçmesi gerekiyor yukarıya doğru. Ichimokusar'daki tüm parametreler negatifte. Bulutun altına inmesi kötü. dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızı görüyorsunuz. Mavi ve kahverengi ortalamalar. Bunların da altında ve mavi kahverengi aşağı kesti. Ta ki dört yirmi yedi seviyelerindeyken. Parabolik sar negatifte. Parabolik sar mumların üzerindeyken o hisseden uzak duruyoruz. Özellikle haftalık periyotta. Mutlaka mumların altında yandığını görmemiz gerekiyor. Bu tekniklerin iyileşmesi için arkadaşlar günlük olarak e, takip etmemiz gerekiyor. Tofaş'a baktığımızda Tofaş'ta şöyle bir e, güzel bir gelişme gördüm. Bakın şurası çok e, güçlü bir destek seviyesiydi. Bu desteğin üzerinde kaldı. Bunun yanında e, yükselen majör trendin bir kırılımı mevcut ama kırıldığı seviye yirmi dokuz elli, şu an otuz bir ellilere kadar tırmandı. Ve Tofaş'ta arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Şimdi e, haftalıkta King Kong bize yirmi üç nokta yetmiş seviyesinde aldırdı. yirmi üç T L barında aldırdıktan sonra kırk bire kadar tırmandı. Neredeyse iki kat prim yaptırdı. Tepedeki düşüşte de sat sinyali geldiğini görüyoruz. Sat sinyalinden sonra düşüş başlıyor. Bir kere Tofaş'ta haftalıkta al sinyalini mutlaka görmemiz gerekiyor. Bunun bir takibini yapacağız. Bunun yanında haftalıkta tüm ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. Buna bir alarm kurmuştum. Ee, bu E M A yirmi birin üzeri önemli bir seviye. Yani otuz bir T L'nin üzerinde kalması önemli. Bu yüzden şu an ortalamaların üzerinde. Olası geri çekilme durumunda otuz bir T L güçlü bir destektir. Bunun altına kırılması durumunda da mutlaka dikkatli olmak lazım. Günlük periyotta tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii tüm ortalamalarda aşağı kesişim olduğu için şu an yukarıya doğru kesmeye çalışıyor. E, ortalamaların üzerine çıkmış. Haftalıkta Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun içerisinde.
dokuz periyotluk Tenkan-sen ortalama direncini geçmiş ve bu seviye otuz nokta otuz seviyesinde olası geri çekilmelerde. Şu an Tofaş'ın arkadaşlar bakın bulutun Senkou Span A direncini yani otuz üç T L'yi yukarı hacimli kırıp şu yükselen majör trendi kırıp son olarak otuz dört nokta kırk seviyesini yukarı kırmayı başarırsa e, çok güzel bir e, gelişim olacak. Bu yüzden otuz dört, otuz dört nokta kırk T L seviyesi çok önemli bir dirençtir. Geçilmesi gereken önemli bir dirençtir. Takip etmek lazım Tofaş'ta. İdealist danışmanlığa baktığımızda ciddi bir çıkış, bir rally söz konusu. King Kong'la baktığımızda e, haftalıkta geçmiş verisi çok olmadığı için King Kong'da haftalık veri gözükmüyor şu an. Burada takip edilmesi gereken arkadaşlar bakın mumlar düzensiz günlük periyotta baktığımızda yani volatilite oldukça yüksek. Sert hareketler var. Çok dikkatli olmak lazım. Tepede bir ikili tepe görüntüsü mevcut ve boyun çizgisi kırıldıktan sonra teknik stop seviyesi altmış sekiz doksan e, seviyeleriymiş. Burada teknik stop olmak lazımdı. Haftalıkta gökdelen formasyonu oluşumu olduğu için arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Gökdelen formasyonlarında geri dönüşlerde e, genelde yatırımcıyı yoruyorlar orta uzun vadeli. Şu şekilde bir formasyona yatma eğilimi oluyor yatayda. E, bu yüzden haftalıkta en azından E M A elli takip edilmeli şu an. E M A elli seviyesi kırk dört nokta yirmide, buraya kadar geri çekilirse kırk dört yirmi çok güçlü bir destektir. Yukarı tırmanacaksa da geçmesi gereken elli beş doksanda ve asıl geçmesi gereken altmış nokta on T L seviyesinde güçlü dirençleri var. Bu dirençleri tek tek yukarı kırması lazım. Günlükte de kırılmaması gereken en önemli destek seviyesi E M A iki yüz desteği. Bu da kırk yedi nokta kırk beş seviyesinde. Buraya kadar geri çekilirse buradan, e, tepki alma ihtimali yüksek. ICHIMOKUSAR tekniğinde şu an bulutun üzerinde ama bulut oldukça ince. Bunun sebebi de şöyle bir gökdelen formasyonu oluşumu arkadaşlar. Sert bir şekilde tırmanan hisselerde bulut incelir ve aşağıda kalır. Ortalamaların altında parabolik sarda negatifte. E, bu tarz hisselerde güzel prim yaptığı için arkadaşlar her zaman için dikkatli olmanızda fayda var. Bakın gördüğünüz gibi çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi Fener hissesine baktığımızda Fener'de de, e, iki bin yirmi pandemi dibinde altı buçuk liralardayken elli dört liralara kadar tırmandı. Ondan sonra geri dönüş yaptığını görüyoruz. E, şu an yatayda bir formasyona yatmış gözüküyor. Ortalamalarına baktığımızda şu an tüm ortalamaların üzerinde. E, şu an E M A beşin üzerine yeni çıkmış, E M A dokuzdan destek almış. Olası geri çekilme durumlarında otuz beş doksan çok güçlü bir destektir. otuz beş doksanın altını kırıldığı durumda teknik stopları çalıştırmakta fayda var. ICHIMOKUSAR tekniğinde de şu an hem bulutun hem de ortalamaların üzerinde. otuz beş doksan burada da güçlü bir destek olarak karşımıza çıkıyor.
Şu an Ichimokusar'daki durum pozitif, yani parabolik sar pozitifte, ortalamaların ve bulutun üzerinde. Bu şekilde yukarı tırmanmaya devam ederse gayet güzel bir gelişme olur Fener'de. Günlükte geçmesi gereken önemli bir direnç var arkadaşlar. Bakın günlük periyotta. İlk etapta otuz altı seksen, daha sonrasında otuz altı doksan iki seviyelerini yukarı kırmayı başarırsa bir tepki çıkışı gelme ihtimali olabilir. Bunun takibini Fener'de mutlaka yapmak lazım. Ford Oto'ya e, bakalım son olarak. Ford Oto'da güçlü bir e, yükselen vardı. Bakın majör trend vardı. Majör trendten sonra minör bir trend oluşturdu. Minör trendin kırıldığı yerde teknik stop olunmasını sö- gerektiğini söylemiştik. yüz seksen sekiz T L teknik stop seviyesiydi. Şu an yüz altmış yedi T L barında Ford e, tutunuyor. Bu şekilde düşmeye devam ederse majör trende kadar, yani yüz elli T L seviyelerine kadar geri çekilme ihtimali olabilir. King Kong Junior'la baktığımızda King Kong bize mükemmel bir sinyal verdi. Yani altmış iki T L barında aldırdıktan sonra hisse iki yüz kırk dokuzlara kadar tırmandı. Şuradaki sadece sinyalleri takip etmek ciddi kazandırdı. Daha sonrasında en son sat sinyali geldiğini görüyoruz. Ortalamalarına baktığımızda da şu an E M A yirmi birin altına kırılması iyi bir durum değil. Mutlaka kendini yüz yetmiş iki T L seviyesinin üzerine atıp burada kalıcı olarak kalması gerekiyor Ford Oto'nun. Ichimokusar tekniğinde bulutun üzerinde ama ortalamalarda negatiflik me-, e, gözüküyor. Tenkan-sen Kijun-sen'i aşağı kesti. Mutlaka parabolik sarım, e, noktalarını mumların altında görmemiz gerekiyor. Burada da haftalık grafikte bunun takibini yapmak gerekir günlük olarak arkadaşlar. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto para varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, analiz yaparken kullandığımız tüm metotları, teknikleri, e, paylaşıyoruz eğitimde. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.